Of ya, of ya, of. Okul çok kötü geçti. Hoca 1 milyar tane ödev verdi. Şimdi ben bunların hangi birisini yapacağım? Anne, merhaba anne.
Kızım buradayım.
Of anne, okul çok kötü geçti ya.
Hoş geldin kızım.
Hoca bir sürü ödev verdi ya.
Aa, kızım, kızım ama normal yani.
Of.
Okulda tabii ki de ödev verecek. Sen çalışacaksın.
Ya ben çalışmak istemiyorum. Sadece oyun oynamak istiyorum. Roblox oynamak istiyorum. Metro Life oynamak istiyorum. Gidip de böyle İngilizce, Türkçe, matematikçe falan çalışmak istemiyorum.
Aa. Ama kızım yani herkesin kendine başlı sorumlulukları var değil mi?
Öyle öyle. Sen zaten rahatsın anne ya. Sen sadece eve gidiyorsun. Ya olmuyor bu saç, olmuyor ya. Bir yandan toplayıp duruyorum. Bir ortadan toplamayı beceremedim. Neyse annem duyacak şimdi, zorlandığımı düşünmesin.
Aa,
Kıyafetlerim de çok güzel oldu. Tam anne kıyafeti.
ay.
Dırırın, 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 dırırın.
Kızım bunlar ne ya? Oo, sana ne olmuş böyle? Çok güzel olmuşsun.
Annelik hayatıma hoş geldiniz.
O saç ne?
Ya ne saçı çok güzel.
<chuckles> Kızım o saç ne?
Bak tam ortadan topladım. Aynı senin gibi.
Kesin kesin mükemmel. Ya bunlar çok dar ya ölüyorum.
Ya bir şey olmaz. Onları giyeceksin. Saçlarına taş yerleştirmişsin bakıyorum anne.
Evet sen hevesleniyordun ya ben yaptım senin yerine.
Ha!
<chuckles> Tamam tamam bağırma.
Neyse tamam. Bugünlük benim günüm.
Hadi.
Neyse. Ben artık anne olduğum için izin vermediğin eşyaları kullanabileceğim.
Şimdi ikimizin de
Mesela bunu.
aa kızım çok kullanma ne olur.
Aa.
Tamam.
Sen ne diyorsun?
Şimdi ikimizin de günlük rutinini söyleyeceğiz. Şimdi sen ay bugün cuma.
Söyle.
Yarın cumartesi tamam.
Evet.
Bugün cuma. Cuma günü rutinini söyle bakalım.
Benim cuma günü rutinim şu şekilde.
İlk başta ne yapıyorsun eve gelince?
Ödevlerimin hepsini teker teker yırtıp yiyorum.
Bir tane söyle, onu yapayım. Ne?
Sen görmeden tuvalette.
Ne kızım ne yapıyorsun sen? Açığa vurdun kendini şu an.
<laughs>
Ödevlerini mi yiyorsun?
Evet. <laughs> Hem karnım doyuyor hem de ödevlerimi yaptım diyorum hocama.
<chuckles> Sen o yüzden yemek yemiyorsun. Bak var ya senin.
<laughs> Neyse tamam, güzel bir şey söyleyeceğim. Barbie'lerimle oynuyorum. Sen ne yapıyorsun?
Tamam. Ben de eve gelince bütün haftanın yorgun olduğu için kendime kahve yapıyorum ilk öncelikle.
Tamam, kahve yapmak mı? <laughs> Şaka mı yapıyorsun? Bu kadar kolay olamaz.
<chuckles> Hadi yap bakalım.
<laughs>
Sonrakileri göreceksin.
Hadi bakalım.
Hadi başla.
Boyum birazcık sıkıntı çıkarabilir ama olsun. Sen de benim yanımda oyna bu arada.
Tamam zaten sana bakacağım yani. Şimdi kendi falan yakarsın sen.
Heh.
Aa,
Şimdi ilk öncelikle kahve yapmak için kabını alıyoruz. İşte bu şekilde.
evet. Senin Barbie'lerin nerede bakayım?
Benim Barbie'lerim odamda yukarıda. Ondan sonra burada gördüğünüz gibi kahve yapma var.
Hı, tamam şurada. Hı,
Aa, hatta bunda değil fincanda yapacağım. Şimdi ilk öncelikle fincanıma su dolduruyorum.
Ki sıcak olmasın benim için.
Kızım bu Barbie'lerin niye kafası kopuk?
<laughs> Onları da yedim.
Onu da mı yedin? Kızım sen nasıl bir şeysin ya?
<laughs> Anne ben okulda arkadaşımın yanağını yiyecektim, bana kızdı.
Neyse evet devam et sen. Ne?
Neyse.
Abart kızım.
Şimdi kahvemin üstüne ne istiyorum?
Allah'ım yarabbim ya. Ha, ne yapıyorsun?
Kahvemin üstüne bonibon koymak istiyorum böyle.
Ay kızım ne bu?
Şimdi kahvemin içine şeker koyacağım. Şuraya koyayım. Bonibon yetmez çünkü bana. Ha, şöyle şeker.
Ay bu bebek çok tatlıymış. Ay bu ne kızım? Bu ne bu ne?
Ne ne?
Yüzünü ne yapmışsın sen?
Çok tatlı değil mi anne? Sümük çizdim.
Ya kızım hangi malzemelerle yaptın bunu acaba?
<laughs> Senin yeşil bir makyaj farın vardı.
Çizmişsin bütün suratı.
Onunla yaptım. Highlighter'ını bocaladım suratını ki parlasın.
Ya kızım bu çok iyi. Bunu her hafta yapmamız lazım ki senin böyle sırlarını açığa vuralım. Allah Allah ya.
<laughs> Şimdi içine bol bol şeker koyuyorum.
Ben diyorum ne çabuk bitiyor.
Bu şekerin de tadı birazcık ekşi ama olsun.
Hı hı.
Ha, şimdi içme vakti.
Dikkat.
İlk görevleri tamamlama vakti.
Ha, yaptın mı bakalım?
Hadi bakalım.
Oo, ben bebekle oynadım bile çok güzel. Ne oldu?
<laughs>
Ne oldu kızım?
Bu ne ya?
Ne oldu? İyi misin?
Ben buna yanlışlıkla şeker yerine tuz koymuşum galiba.
Aa, çok iyi. Bak çok iyi. Anlıyorsun değil mi ne kadar zor olduğunu?
<laughs>
Evet, baştan anlamaya başladık.
Ya sen yemek yapıyorsun yıllardır.
Çok iyi.
Yani şekerle tuzu ayırt etmek zor bir şey. Sen de bebeklerimin yerini bulamadın ona bakarsan.
Yani tadına baksaydın o zaman Allah Allah. İlk başta.
<laughs> O zaman şimdi ikinci şeyimizi söylüyoruz. İlk sen söyle. İkinci olarak ne yapıyorsun günde? Cuma gününde.
Şimdi öğlenden sonra akşam için yemek hazırlıyorum.
Tamam. Evet.
Bu kadar.
Ben ne yapıyorum?
Sen?
Ben de gidip odamı dağıtıyorum.
Kızım düzgün söyler misin? Ben şimdi senin odanı mı dağıtacağım?
Evet.
Düzgün. Hayır.
Boyama yapıyorum. O bu kadar. Dur bekle.
Tamam boyama yapıyorsun. Tamam.
Boyama yapıyorum.
Heh.
Salondaki koltuklarda zıplayıp kendi kendime yastık savaşı yapıp kafamı yerlere vuruyorum.
Ya kızım.
Hadi anne marş marş. Ben yapıyor muyum? Yapıyorum.
Of, tamam. Hadi bakalım sen nasıl yemek yapacaksın?
Şimdi bugünün yemeği. Arkadaşlar şimdi bugünün yemeği meyve suyu, süt karışımlı ve balık olacak. Anne balığa bayılır, ben de içine süt koyacağım doğal olarak.
Ay kız ne yapıyor ya?
Bunu çok güzel olduğunu biliyorum yani. Bakın şimdi bu balık, tamam mı? Balığı süte batıracağım. İçine de donmuş böyle buzlu meyve suyu koyacağım. Çok güzel olacak. Şöyle.
Ay bu ne? Kızım ne kokuyor?
Böyle.
Ne yapıyorsun sen? Çok kötü bir şey kokuyor.
Böyle. Balıklı süt.
Balık gibi. Ne?
Şimdi bunu hapur hapur yiyorsunuz.
Balık. Kızım,
Bakın aynı böyle.
kızım sen ne yapıyorsun? Yeme, zehirleneceksin. Ay. Kızım balıkla süt yenir mi ya?
Yok yok. Yeni.
Balıktan sonra süt bile içilmez.
Aa, neyse tamam, hadi sen git eşyalarını oyna, ben şimdi daha güzel yemek yapacağım. Arkadaşlar ben nereden bilebilirim balıkta sütün yenmediğini?
Kızım ya.
En iyisi ben dışarıdan söyleyeyim. Annemin de haberi hiç olmasın. Ay ama bir dakika. O zaman anlar çünkü kapı çalar. Neyse kendim yapmayı deneyeceğim.
Hop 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 hop.
Buzdolabını açalım. Take food. Bakayım burada ne var? Ben şekerli salata yapacağım.
Of ya ben...
Çok güzel olacak.
Bakalım nasıl ilerliyorsun. Ben çok sıkıldım ya. Senin yaptıkların ne kadar sıkıcı. Koltukta zıplamak da ne?
Şekerli salata.
Koltukları mı eskiteceğim yani?
Evet anne. Buzlu su.
Hayır tabii ki. Neyse ben de boyama yapayım.
Ve take food.
Hmm.
Bakayım. Bu ne böyle? Bir yengeç. Bunun kafasını koparırsam annem bunu beğenir bence.
Hmm.
İstakoz kafası.
Ne oldu? Kızım onu bırak ya.
Güzel.
Ya onu bir toplantıya ben götürecektim ya. Of.
Bu çok kötü duruyor. Ben gidiyorum anne. Bu böyle olmayacak.
Nereye gidiyor ya Allah'ım?
Benim sipariş etmem gerekiyor. Ama bir sesle anneme kredi kartıyla sipariş edeceğim. Çok güzel olacak. Bıdıdıt bıdıdıt. Alo merhabalar. Siz acaba tavukçu musunuz? Evet evet. Ben kimim? Selen Hanım'ım. Ben evime bir tane tavuk istiyorum. Güzel ama zile basmayın. Kapıya bırakın. Kapımız zaten camdan olduğu için göreceğim. Hadi bay bay, ödemeyi de yapıyorum. Tamam. Kapıya bırakmışlar mı? Bırakmışlar. Şimdi bunu anneme nasıl kendim yaptım diyeceğim. Neyse. Ha bu arada anneciğim, bu yemek senin için.
Hı. Ne oldu kızım?
Ben şimdi kendi yemeğimi fırından çıkartıyorum. Hop.
Kızım ben bunu yemesem ne olur ki yani?
Kendime tavuk yaptım.
Ellerine sağlık.
Hem de acılı.
Kendine tavuk yaptın. Bir dakika şunu koyup geliyorum.
Hem de acılı.
Acılı tavuk mu?
Evet, yanına da salata.
Kızım bakayım.
Bak tadına bak, beğenecek misin?
Allah'ım bu kız beni deli sanıyor herhalde. Kızım ne kadar güzel olmuş. Aferin sana, aferin. Bir bakalım ne yazıyormuş orada.
Yesene be.
Sipariş. Aa, sipariş mi bu kız?
Yok anne, yok ne siparişi ya.
Ne diyorsun?
Size üstümdeki notu çıkarın dedim. Allah'ım belanı vermesinler.
Çok da güzelmiş ya. Nasıl yaptın anlat bakalım.
Nasıl yaptım? Tavuğu sütün içine buladım. Sonra içine birazcık osuruk gazı koydum.
Aa, ya.
<laughs> Ondan sonra mikrodalgada toplam 3,5 saat bekletti.
Hmm.
İçine
Aferin sana.
acılı turşu koyup ondan sonra içine de şey koydum. Sulu dondurma koydum.
Kızım
Erimesini bekleyip 5,5 saat fırında beklettim.
ya sen ne yaptın? Tamam tamam tamam, dur artık tamam.
<laughs> Doğru tarif mi?
Kesinlikle doğru tarif. Ben şu an hazır olmadığına kesinlikle inandım yani. Kesinlikle.
Evet.
Kesinlikle.
Yani ben bundan geçtim.
Kızım ya. Tamam tamam.
Arkadaşlar anne olmak ne kadar zor. Neyse. Evet, şimdi üçüncü görevimiz nedir acaba?
Evet.
Ben ne yapıyorum biliyor musun?
Şimdi ben ha ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun? Evet, sen ne yapıyorsun?
Şimdi kızım ben şimdi yemek yaptım ya, yemek yedik falan. O yüzden yerlerim pislenmiş, yerlerimi süpürüyorum.
Ben de ne yapıyorum biliyor musun? Arkadaşlarımla birlikte ya resim şey yapacağımız için arkadaşlarımla birlikte yapacağımız ödevi yedikten sonra tuvalete gidip 3,5 saat tuvaletimi yapıyorum.
Ne yapıyorsun? Hı. Ya kızım,
Ondan <laughs> tamam, doğrusunu anlatıyorum.
ya kızım. <laughs> Düzgün.
Bir dakika, ne yapıyorum? Bir yukarıdan bakayım ne yaptığıma.
Allah'ım bu kız.
Cuma günü rutinim yok ki benim. Şuraya aç.
Ben biliyorum senin ne yaptığını.
En iyi. Ne yapıyorum?
Allah'ım ya.
Ay, annem onu söylememem gerekiyor.
Yatıyorsun 2.80. Ne?
Ya yatmıyorum bir kere ben bu saatte.
Oldu?
Bu saatte çocuk mu uyuyor?
Tamam, ne yapıyormuşsun? Ne yapıyormuşsun?
Yatıyorum.
Ne?
Yatıyorum ben bu saatte.
Ne? <chuckles>
Ama sen yatacak mısın şimdi ben burayı temizlerken?
Tabii ki de. Evet.
Tamam hadi yat ya. Of. Şimdi ben de annemin evini dökeceğim ya.
<chuckles>
Kölesi var değil mi? Of. Ha?
Şöyle yatayım. Of çok güzel ya. Sen de mis gibi işleri yap. Hmm.
Bir dakika, bundan niye ses çıkmıyor?
Hmm.
Çalıştırmamışım. Of.
<chuckles> Kızım düzgün yap ya. Bir şey yapacaksın.
Hadi sen de çalış bakayım.
Hmm.
Evde iki süpürge çalışıyor. Ve şimdi yerleri bununla süpüreyim.
Ay bu ses ne ya? İki tane.
Hadi Lamia, çalış bakayım Lamia.
Kızım ne yaptın? Ne yaptın? Ne yaptın ya? İki tanesi birden çalışmaz evde ya.
Bir şey olmaz.
Kızım bunun bak bu elektrikli süpürgenin genel temizlikte onu kullanıyorum. Onun çabucak şarjı bitiyor. Onun çabuk şarj olması 3 saat, sen biliyor musun?
Ya of, benim uykum geldi.
Şu an şarjını bitirdin.
Neyse.
Yok öyle yok, ben gün içinde uyumuyorum. Sadece geceleri uyuyorum. O da sen izin verirsen yani. Allah'ım yarabbim. Şimdi ben ne yapıyorum? Bitti değil mi? Bakayım bir.
Ne?
Yerlere bir bakayım. Nasıl olmuş?
Bitti bitti.
Olmuş ya. Olmuş. Kızım kalk. Kalk, öyle yok. Öyle bir şey yok. Kalk bakalım.
Anne lütfen uyumama izin ver.
Kalk. Ben yatmıyorum.
Ay.
Hayır. Hayır hayır. Bir şey daha söyleyeceğim.
<laughs>
Gel bakalım. Kalk. Öyle bir şey yok. O zaman yer değiştik. Hani kolaydı? Al al al. Şimdi burada çamaşırları alıp odaya gidiyorum. Odada katladıktan, yerleştirdikten sonra banyoya giriyorum.
Banyo mu? Bir de banyo mu var ya? Of, neyse tamam, bunları alıyorum.
Evet ve benim şampuanımla yıkanacaksın. Dalin'le değil.
Ya anne <laughs> Dalin istiyorum. Dalin çok güzel kokar. Saçlarımı yumuşacık yapar.
En önemlisini unuttum.
Ne?
Dalin senin gözlerini yakmıyor.
Ya ama seninki benim gözlerimi yakıyor.
Kızım tamam, dikkatli olursun ama yapacak bir şey yok yani. Bugünlük böyle. Hadi bakalım, hadi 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 hadi.
Neyse tamam, şimdi çamaşırları aldım, yukarı katlamaya gidiyorum. Bu nasıl hayat ya? Of. Tamam, şimdi yatağının üstünde katlayacağım.
Hadi bakalım.
Neredeymiş bu eşyalar? Katladım, katlayacağım eşyalar.
Sen de bu sırada beni bekliyorsun. Ondan sonra ben biliyorum.
Neyse tamam, katlıyorum.
Beraber giriyoruz. Ben kendim yıkandıktan sonra seni yıkıyorum.
Hı. Neyse, sen mi beni yıkayacaksın? Ha? Şöyle koyayım.
Hayır. Sen beni yıkayacaksın.
Ben mi seni yıkayacağım?
<laughs> Yer değiştiğimiz için böyle.
Ya ben kendim nasıl yıkanayım? Neyse tamam, çamaşırlar bitiyor. Bitti. Gel yıkayayım senin kafanı.
Ha. Kafama mı? Tamam hadi.
Hadi gir içine.
Ay. Tamam. Hadi bakalım.
Hı?
Hadi bakalım. Oo, sıcak su.
Dalin ne ya? Dalinim bitecek ama ya. Dalin.
Ben kızımı alalım. Ay bu ne kız? O ne? O ne?
Ne?
Ya ne yaptın kızım?
<laughs>
Kaynar suda mı yıkanacağım ben? Şurayı düzgün bekle, ben ayarlayayım şurayı.
He?
Allah'ım yarabbim.
Of ya, dalin dalin göbeşini de dalin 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 dalin.
Hı. Oo çok güzel. Oh, bu saç, bu benim saçlarımı yıpratacak. Of bebek şampuanı neyse.
Dalin dalin. Bitti. Şimdi çık ben yıkanayım.
Tamam hadi bakalım. Benim şampuanım şurada biliyorsun.
Hı.
Hı.
Tamam. Annemin şampuanını alayım. Yüzümü... Yüzümü... Ay canavarlar!
Aa, tamam.
Canavar!
Tamam tamam.
Canavar!
Kızım, kızım su su su. Bak burada yine ben devreye Kızım al al yüzünü yıkadım tamam. Tamam geçti geçti aç gözünü geçti.
Gözüm. Kör olacağım. Kör olacağım.
Hayır tamam bak oldu bitti.
Ay.
Oldu tamam aç gözlerini.
Tamam tamam. Ben yıkanmayacağım artık. Yeter.
Heh, tamam.
Anne lütfen artık kendim olmak istiyorum. Sen olmak çok zor. Hele gözüm yandıktan sonra yeter artık. Yemek yapamıyorum. Kahve zaten tadını bile çıkartamadım. Yeter. Kıyafetlerim de çok gıcık. Üstüm pislenip duruyor. Oyun oynayamıyorum ya. Bugün günlük rutinimi yapamadım ya.
Bence böyle çok güzel. Hep böyle mi kalsak acaba?
Anne! Yeter!
<chuckles>
Ya ben kendim olmak istiyorum artık yeter. Üstüm pisleniyor, süpürge yapıyorsun. Benim uyumama izin vermiyorsun. Boyamı yapamadım. Arkadaşlarımla dışarı oynayamadım. Yeter. Sen olmak zor.
Ama şimdi anladın mı bakalım kimin...
Anladım.
Heh, aferin.
Yeter artık, sen olmak zor.
Evet bir ders vermek istedim. Bence çok güzel oldu. Aferin. Herkesin kendine göre sorumlulukları var. Bunu biliyorsun artık değil mi?
Var. Evet.
O yüzden kendi şeylerine isyan etmeyeceksin.
Artık etmeyeceğim anneciğim, söz veriyorum. Artık kendim olacağım.
Aferin.
O zaman gel.
Aferin kızım.
Arkadaşlar siz de gördüğünüz gibi çocuk olmak anneler olmak kadar zor değilmiş. Annelerin bizden daha çok işi var. O yüzden sakın kendi şeyinize isyan etmeyin. O zaman bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki günlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like like like.
Bay bay.
Bye bye.